Kuzum. Kuzum. Kuzum ayağına ne oldu? Bebeğim. Kuzum ne oldu ayağına annem? Ay bebeğim. Kuzum. Annem. Annem ne oldu ayağına bebeğim senin? Annem. Kuzum. Canım sen böyle değildin kuzum, ne oldu sana? Ay kurban olurum annem senin. Ay nasıl bağırıyor kuzum. Canımın içi. Arkadaşlar bunu da işte yeni bulduk. Çok yavaş yürüyordu. Demek sorunun patisindeymiş. Kuzum benim, kurban olurum seni yaradan annem. Annem neyin var? Kuzum, kuzum, Allah'ım inşallah şifa ver. Allah'ım sen şifa ver. Allah'ım, Allah'ım sen şifa ver kuzum Allah.